Arkadaşlar burada büyük fedakarlık gösterirler. Dağlar, yamaçlar inmesi, binmesi çok zor. Arkadaşlar helikopterler şey koyacak durumda değil. Ee, yere teker koyamıyorlar.
Kahraman komandolar zorlu coğrafyada destan yazmaya devam ediyor. Irak'ın kuzeyinde düzenlenen Pençe Şimşek ve Pençe Yıldırım operasyonlarında etkisiz hale getirilen terörist sayısı elli üçe yükseldi. Eskişehir'deki Muharip Hava Kuvveti Komutanlığı'nı ziyaretinde konuşan Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, harekata ilişkin son rakamları paylaştı.
Yedi terörist daha etkisiz hale getirildi. Bir mağara vardı. O mağaranın girişi tabii özel teknikler gerektiriyor. Özel kuvvetlerimiz, komandolarımız o mağaranın altının üstüne getirdiler. Yedi teröristin ölüsüne ulaştılar orada. Bunlardan biri de bölge sorumlusu. Çok şükür arkadaşlarımız herhangi bir kayıp olmadan bu işi gerçekten büyük bir ustalıkla başardılar.
yedi teröristin öldürüldüğü mağaradan adeta cephanelik çıktı. Silahlar arasında Irak'ın kuzeyinde ele geçirilen uzaktan kumandalı Doçka uçak savar da vardı.
on dört nokta yedi uçak savar silahı. Diğer uzaktan kumandalı silah yukarıdadır. iki adet Zagros keskin nişancı silahı, bir adet Bix otomatik tüfeği, bir adet Kanas piyade tüfeği, R P G roket atar, lider seviyesinde kullanıldığı değerlendirilen iki adet M on altı.
Mağarada on altı silah ve yaklaşık üç bin mühimmat ele geçirildi. Harekatın başından bu yana iki yüze yakın el yapımı patlayıcı ve mayın imha edildi. Tespit edilen bir sığınakta Mehmetçik tarafından kullanılamaz hale getirildi. Terör yuvasında çok sayıda ağır silah mühimmatı ve el yapımı patlayıcı bulundu. Milli Savunma Bakanlığı terörist mevzilerinin vurulduğu görüntüleri sosyal medya hesabından paylaştı. Açıklamada terörist mevzileri hava kuvvetlerimiz tarafından etkili şekilde vurularak imha ediliyor denildi. Mehmetçik yurt içinde de teröristlerin peşinde. Osmaniye'deki operasyonlarda teröristlere ait mühimmat ve yaşam malzemesi ele geçirildi.